Hoş geldiniz.
Hangi yaşlarda medikal estetik uygulamalara başlamasını, başlanmasını öneriyorsunuz?
Aslında bu kişiden kişiye değişen, net bir yaş olmayan bir durum.
Hı hı.
Şöyle, her insan yaşlanması aynı kriterlere sahip değil. Burada hastanın sigara kullanımı, genetik yatkınlığı, güneşe maruziyeti gibi şeyler var.
Hı hı.
Burada hasta kendini daha iyi hissetmek istediği, kırışıklıklarının yeni yeni başladığı bir yaşta tedavi şeklinde bir yardım alırsa profesyonel bir hekimden daha çok fayda görecektir.
Hı hı.
Ama önleyici tedavi her zaman daha çok öneririm. Bu yüzden hani otuzlu yaşları, kırklı yaşları beklemek yerine cildinizde ince ince kırışıklıkları gördüğünüz noktada cildinizin birazcık daha elastikiyetini kaybettiği, sıvını kaybettiğini düşündüğünüz durumlarda profesyonel bir şekilde cildinizle ilgilenirseniz çok daha sağlıklı olacaktır.
Hı hı. Katılıyorum. Hı hı. Yani herkesin kolajen üretimi de aynı değil tabii ki.
Tabii ki.
Herkesin yaşlanma süreci de aynı değil. Dediğiniz gibi zararlı alışkanlıklar keşke olmasa ama kullananlar var. Ee, genelde böyle bazen hani çevreden şey oluyor ya işte, aa daha çok gençsin, hiç ihtiyaç yok. Halbuki e, bazı şeyler ilerlediğinde geri dönüşü çok daha zor oluyor, değil mi?
Kesinlikle var olana sahip çıkmak gerekiyor. Aslında yaşınızın, yaşınızın güzeli olmak denen bir kavram var.
Kesinlikle öyle. Koruma işte. Kesinlikle.
Yaşınızdaki diğer arkadaşlarınıza göre daha genç, daha güzel, ferah hissetmek istiyorsanız kesinlikle bence bu koruyucu yöntemlerden.
Evet. Beni çok eleştiriyorlar o konuda ama kendi yaşıtlarımla e, gayet e, fark atmış bir durumdayım. Çok da memnunum bu durumdan.
Ben de sonuca bir zat şahit oldum.
Doğru hekimler, çok teşekkür ederim.
Katılıyorum.
E, o yüzden böyle çok da geciktirmemek lazım. Kişinin e, hekimiyle beraber yol alması gerekiyor aslında.
Berberim.